Eşimi iki bin yirmi altı ön lisans K P S S'ye hazırlıyorum. yetmiş birinci günden herkese selam arkadaşlar. Dün akşam eşim Poyraz'ı uyuttuktan sonra Engin Hoca'nın gene bu altmış altılı denemesinden birkaç test çözmüş. Bu deneme sekiz soru biliyorsunuz. Bana da bunu altmış gün içerisinde göller sorusunu normalde daha önce yanlış yapmıştı bir iki defa. Tekrarın işe yaradığını söyledi. Gün içerisinde gene işte vakit bulup Engin Hoca'nın altmış altı denemesinden gene sorular çözmüş. Yarın inşallah Osmanlı'ya geçeceğiz arkadaşlar. Bir aksilik olmazsa tekrardan rutinimize döneceğiz. Coğrafya tekrarı iki üç gün güzel oldu. Biraz daha toparladık kendimizi. Gene videoların devamı gelecek. Beğenip takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Eşimi iki bin yirmi altı ön lisans K P S S'ye hazırlıyorum. yetmiş ikinci günden herkese selam arkadaşlar. Eşim dün akşam ben Poyraz'la ilgilenirken soru çözmek istedi. Ben de iki bin on beş lisansı çöz dedim. Bu P G M'den çıkmış sorular kitabı vardı. Zaten bunu almıştık biliyorsunuz. Tanıtımını da yapmıştım. Buradan iki bin on beş lisans coğrafyayı çözdü. dört yanlışı çıktı. Tabi aslında bir tık fazla geldi. on dört doğru, dört yanlış. Yanlışlar da bir net götürse on üç net. Tabi kötü değil. on üç net de iyidir ama tabii ki bizim hedefimiz doksan beş artı gibi büyük bir hedef olduğu için dört yanlış kabul edilebilir değil. Ama sınava daha çok var. Yanlış defteriyle üstüne gideceğiz. Zaten bu ilk konudan gelen soruyu hep yanlış yapıyordu. O yüzden bir iki üç gün coğrafya tekrar yaptık ama burada gelen gene soruyu yanlış yapmış. Önemli değil, dikkatsizliğine verelim dedik. İnşallah iki bin on yedi lisansta düzeltecek. Neyse gene sabah uyandı. on tane Türkçe paragrafını çözdü. Akabinde Ramazan Hoca'dan bir video izledi. Osmanlı kuruluşa geçtik arkadaşlar. Burada da canım hocam Ramazan hocamı görüyorsunuz. Valla bu adamı ayrı bir seviyorum. İşi rast gelsin, tarihi sevdiren adam diye boşa demiyorlar gerçekten. Bana da tarihi bayağı sevdirdi. İmkanı olan da Ramazan Hoca'yı izlesin. Videolar uzun diye sakın başka hocalardan izlemeyin arkadaşlar. Benden tavsiyedir. Tabi işin şakası bir yana ama herkes kendine uygun hocayı bulsun. Burada da eşim işteyken gene biraz vakit bulmuş. Tarih tekrarı yapmış arkadaşlar. Anadolu Selçuklu Devleti, biraz da Osmanlı kültür medeniyet. Yavaş yavaş ilerliyoruz bakalım. Daha sınava çok zaman var. Videoların devamı gelecek arkadaşlar. Beğenip takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.
Eşimi iki bin yirmi altı ön lisans K P S S'ye hazırlıyorum. yetmiş üçüncü günden herkese selam arkadaşlar. Eşim gene bu sabah beşte uyanmış. Ramazan Hoca'dan bir video izlemiş. Osmanlı kuruluştan, daha doğrusu bir buçuk saat falan izlemiş. Sabahın beşinde de muzun üstüne çikolata döküp yemezsin yani. Bakar mısınız arkadaşlar? Ciddi anlamda sıkıntı var ya. Bu kadınların araştırılması lazım anatomik yapısının. Neyse. Daha sonra P G M'in ezber bozandan sorulan çözmüş. Bunu da yarladık mı yarlamadık mı onu da bilmiyorum. Bayağı gelmişiz. Maşallah her videoda da ayrı bir Stanley. Yani Stanley reklam verse bu kadar olurdu anca. Paraları ne yapıyoruz? Aha böyle çarçur harcıyoruz arkadaşlar. Çocuğun elinde de bir termos. Maşallah. Baba da pet şeyle işe gitsin. Neyse, videoların devamı gelecek arkadaşlar. Yine siz beğenip takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın, bay bay. Eşimi iki bin yirmi altı ön lisans K P S S'ye hazırlıyorum. yetmiş dördüncü günden herkese selam arkadaşlar. Eşim gene bu sabah beş buçukta uyanmış. Daha sonra dünkü videodan sonra, sistemlerimden sonra <laughs> yanına su almış bugün arkadaşlar. Başka bir şey yok. Su da bedavadan biraz pahalı olduğu için muhtemelen gösteriş için koymuştur da. Hadi neyse biz görmedik, inanalım. Daha sonra bu illerin oyununu oynamış arkadaşlar. İlk gün yüzde altmış birdi sonuç. Bugün yüzde yetmiş dörde gelmişiz. Yavaş yavaş illerin yerinde öğreniyoruz inşallah. Bu arada arkadaşlar Instagram'a da video atıyorum. Ee, oradan da takip edebilirsiniz desteklemek için. Hani buraya attıklarımın pek bir farkı yok oraya attıklarımın. Ama sadece desteklemek isterseniz oraya da beklerim. YouTube'dan videolarımı da izleyebilirsiniz. Oraya da üç tane video attım. Biraz daha uzun konuşuyorum orada. Çünkü TikTok'ta falan uzun videolar izlenmiyor. E, o YouTube'a uzun atıyorum o yüzden. Neyse eşim de gene P G M'den yirmi tane para çözmüş. Öğle arası da işten gelip bir tarih tekrar yapmış. Kuruluş bitmedi henüz ama gene de boş vaktim varken bir tekrar edeyim demiş. Videoların devamı için beğenip takip etmeyi unutmayın. Bay bay. Eşimi iki bin yirmi altı ön lisans K P S S'ye hazırlıyorum. yetmiş beşinci günden herkese selam arkadaşlar. Eşim bugün Ramazan Hoca'nın kuruluş son videosunu da izlemiş. Son bir buçuk saat falan kuruluşu bitirmiş çok şükür arkadaşlar. Kazasız belasız Osmanlı'yı kurmuşlar. Şimdi yükselişe geçeceğiz. Tabii geçmeden önce de soru çözeceğiz gene test kitaplarından.
Tekrarımızı yapacağız. Öyle geçeceğiz. Acelemiz yok. Siz de acele etmeyin arkadaşlar. Daha sonra eşim Pegem'den dünkü soruların cevaplarına bakmış. Ardına bir iki de soru çözeyim derken Poyraz uyanmış. Sadece iki soru çözebilmiş. Ondan sonra zaten bir de illerin yerini bulma oyunu oynamış. Gene yüzde yetmiş dört yapmış. Böyle Kastamonu, Amasya, Tokat, Çorum oraları tam bilmiyor gibi. İnşallah oralarda öğrenirse biraz daha iyi olacak gibi. Daha sonra eşim bugün öğlen işe gitti arkadaşlar. Ben de Poyraz'la olan bir videomu buraya bırakarak sizlere veda ediyorum. Hoşçakalın, bay bay. Poyraz, topu al bakayım. O topu buraya girdirebilirsen uyandığında muz yiyebilirsin.
Önce, önce
Evet. Evet, uyanınca muz yersin ve girdi. <laughs> Aferin çak. Muzu hak ettin, tamam bir daha.
Bir daha.
Eşimi iki bin yirmi altı ön lisans K P S S'ye hazırlıyorum. yetmiş altıncı günden herkese selam arkadaşlar. Çıkmış lisans coğrafya sorusunu iki bin on yedi yılının sorularını iki gün önce çözmüştük. Vloglara koymayı unutmuşuz arkadaşlar. Orada da üç yanlış bir boşumuz var. Gene on üç yirmi beş nete tekabül ediyor. Ortalama diyebiliriz. Kötü değil arkadaşlar. Daha sonra bugün Ramazan Hoca'nın kuruluş videosunda altını çizdiği yerleri gene not kağıdına çıkardık. Poyraz uyuduktan sonra da eşim gene üç kitaptan sorularını çözmeye başladı. Bugün biterse sorular yarın yükselişe geçeceğiz arkadaşlar. Gene videoların devamı gelecektir. Sizler de beğenip takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Eşimi iki bin yirmi altı ön lisans K P S S'ye hazırlıyorum. yetmiş yedinci günden herkese selam arkadaşlar. yetmiş yedi Yalova, biliyorsunuz Muharrem İnce'nin memleketi. Buradan Yalovalılara da selam olsun. Dün akşam eşim gene Pegem'den ve Tarih Pusulası test kitabından sorularını çözdük. Kuruluşu bitirdik arkadaşlar. Osmanlı'yı kurduk. Bu arada indeks siparişlerinizde arkadaşlar Tevfik beş kodunu kullanmayı unutmayın. Hani bir aralar geç geliyor kargo falan muhabbeti vardı. yirmi günü buldu gelme tarzında. Ama şu an normale dönmüş gibi. Yani dört beş gün içerisinde ve en geç bir haftada kargolar ulaşıyor. Biliyorsunuz WhatsApp grubumuz var. Orada ara sıra bu tarz muhabbetler dönüyor. Yani kimseye geç gelmiyor artık. Eğit Akademi'den de sipariş edecek olursanız bir şeyler Tevfik on kodunu kullanmayı unutmayın.
Daha sonra videoya geçecek olursak eşim gene bugün altı buçukta uyanmış. Biraz geç kalkmış. Ramazan Hoca'nın yükselmeden bir kırk beş dakika video izlemiş. Yani Ramazan Hoca şöyle görünce de bir peçete isteyecek gibi geliyor bana. Bilmiyorum sizler o duyguyu hissedebiliyorsunuz mu? Yoksa ben mi Ramazan kolik oldum bilmiyorum ama yani her an bir Nazım bir peçete ver diyecek gibime geliyor. Eşim de daha sonra bir paragraf çözmüş işe gitmeden arkadaşlar. Gene videoların devamı gelecek. Osmanlı yükselmedeyiz. Beğenip takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.